Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, üzerimde olan negatif enerji, büyü musallat lanet ne varsa bu ateşte yansın, yok olsun. Üzerimizde olan işimizde, hanemizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda, yuvamızda, malımızda, mülkümüzde negatif enerjiler bu ateşte yansın, yok olsun. Deniz'in işleri açılsın, yolu açılsın, para yolları açılsın. Bol paralar kazansın. Üstünde olan göz nazar bu ateşte yansın, yok olsun. Bütün para blokajları açılsın. Parayla ilgili bütün sıkıntılar bu ateşte yansın, yok olsun. Aşkla ilgili bütün sıkıntılar bu ateşte yansın, yok olsun. Sağlıkla ilgili olan bütün sıkıntılar bu ateşte yansın, yok olsun. Şimdi değerli arkadaşlar, iç e, çamaşırına önceden tılsım yazılarak, belirli dualar okunarak yakılıyor bu işlem. Bu işlem danışanlarıma özel yapıyorum. E, gerekli insanlara, gerekli yani danışmanlık alan arkadaşlara yapıyorum. Öncelikle kendi üzerimde olan negatifleri yakıyorum. Sonra e, benim danışanımın üzerinde olan negatifleri bu ateşte yakıyorum. Cin, şeytan, musallat ne varsa bu ateşte yansın, yok olsun. Bugüne kadar anne karnından bu yana gelen büyü musallat lanet bu ateşte yansın, yok olsun. Önceden tılsım yazılarak, dua okunarak, hangi tılsımlar olduğunu söyleyemem çünkü danışanlarıma yapıyorum bunu. Takipçilerim kendisi yapamaz. Bunu en az en az beş sene hocalık yapıp insanlara şifa yapan insan yapabilir. Sıradan insan yapamaz. Yeni icazet alan yapamaz. Bu işlem çok farklı bir işlem. Çok kuvvetli, kadim şaman, şamanizmde olan bir işlem ama ben ora dualarımızı, ayetlerimizi katarak yapıyorum. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla üzerimizde olan negatifleri ateşte yakıyoruz, yok ediyoruz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle yakıyoruz, yok ediyoruz. Allah'ım herkese şifa versin, herkese yar ve yardımcı olsun. Aklımdaki olan insanın işi açılsın, yolları açılsın. İşimize, hanemize, çoluğumuza, çocuğumuza, üzerimize gelen negatifler bu ateşte Allah'ın izniyle, meleklerin, varlıkların yardımıyla yansın, ateşte yok olsun. Ateş melekleri yardıma gelin. Ateş melekleri yardıma gelin. Bu işlemin tutması için Allah'ın izniyle beş kişiye kitap vereceğime söz veriyorum. Çocukları sevindireceğime söz veriyorum. Fakir bir aileni sevindireceğime söz veriyorum. Amin, amin, amin.